Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyullezine amenu. Yukhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Vellezine keferu evliyauhumut tağut. Yuhricunehum minen-nuri ilez-zulumat. İlâ ahiri ayet. Sadakallahul azim. Değerli dostlar, Rabbim anımızı bereketli kılsın. Hakikati dile getirmeyi vesile kılsın ve hakikatle zamanımızı değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bugünkü hutbemizde cahiliye ve akıldan kopuş konusunu ele alacağız değerli dostlar. İnşallah bundan sonraki hutbelerimizi ben kendim şahsım olarak kopuş konularına e, ayırmayı düşünüyorum. Bu vesileyle bir e, şey üzerinden, bir konu bütünlüğü üzerinden İslam tarihinde Kur'an'ın getirdiği ilkelerden hangi ilkelerden kopuşlarımız oldu? Ve bu kopuşların tarihsel, kültürel sebepleri ve bugün günümüzde bu sebeplerin bizim başımıza açtığı belalar, musibetler, hastalıklar ve bunlardan tekrar aslında dönüş yolu nedir? Bunlarla ilgili inşallah bir hutbe dizimi, bir hutbe dizisi e, irad etmeyi düşünüyorum. Kur'an öncesi cahiliye toplumu aklı devre dışı bırakmış, kadercilik, putperestlik, hurafeler ve kör bir taklit üzerine yaşamıştı. Dikkat ederseniz Kur'an bunu cahiliye zannı, cahiliye hamiyesi gibi kavramlarla ifade eder. Yani cahiliye algısı, cahiliye okuması, cahiliye erkekliği, cahiliye mertliği, cahiliye itikadı, cahiliye namazı, çoğaltabiliriz bunları. Dolayısıyla ve bunu da Kur'an bu dönemi bir karanlık manevi dönem olarak ifade eder. Allahu veliyyullezine amenu. Bakara suresinin iki yüz elli yedinci ayetinde der ki, Allah iman edenlerin dostudur. Peki Allah kendi dostluğunu nasıl ortaya koyar? Veya insan Allah'ı dost edinirse nasıl bir sonuçla karşılaşır?
اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İman edenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah'ın insana uzattığı dost eli, insanı karanlıklardan çekip aydınlığa çıkarmasıdır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, inkar edenler ise اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ, haddi aşanların dostudur. Peki onlar ne yaparlar? Onların uzattıkları el nedir? İnsanı nurdan, yani aydınlıktan karanlıklara götürür. Ulaike eshabunlar, işte bunlar ateş ehlidir diyor Allahu Teala. Yani bunlar insanın hayatını zindan eden bir cehennemdir. İnsanın hayatını cehennem eden bir e, algı biçimidir, bir dostluktur. İnsanın hayatını cehenneme dönüştüren bir el uzatışıdır. Hum fiyâ halidun, ve o kaosun, o cehennemin, o ateşin içerisinde onlar ebedi olarak kalacaklardır diyor Rabbimiz. Cahiliye zihniyeti dedik değerli dostlar. Cahiliye algısı dedik. Nedir cahiliye algısının özellikleri? Bir, cahiliye algısı kadercidir. İki, cahiliye algısı hurafe ve şirke düşkündür. Cahiliye algısı fıtrat düşmanıdır ve cahiliye algısı ön yargılıdır. Niçin? Zuhruf suresinin yirmi ikinci ayetini ele aldığımız zaman diyorlardı ki bel kalu inna vecedna abaena. Evet, biz kendi atalarımızı hangi inanç ve yol üzerine gördüysek biz atalarımızın yoluna inanırız. Dolayısıyla biz atalarımızı böyle bulduk. Yani biz bir esas üzerineyiz, bir din üzerineyiz, bir kader üzerineyiz, bir takdir üzerineyiz. Ama hayır, onlar atalarımızı geleneksel bir inanç üzerine bulduk. Kesinlikle biz de onların izinden giderek doğru yolu bulabiliriz iddiası içerisindeydiler. Yani aslında bir taraftan bakarsanız oradaki teslimiyeti anlamadığınız zaman müşrikleri büyük bir teslimiyet içerisinde görürsünüz. Allah bizim için ne takdir ettiyse biz o takdire boyun eğeriz derlerdi. Ve bizim atalarımızın bir yolu vardı, bir gidişatı vardı. Biz onların gidişatı içerisindeyiz, yolun üzerindeyiz derlerdi.
Hurafe ve şirke düşkünlerdi değerli dostlar. Mesela Resulullah'tan gökten mucize getirmesi, göğe merdiven dayaması, gökten bir şeyler indirmesi, Allah Resulü'nden bu tür şeyler istemelerinin temel sebebi buydu. Zihinlerinin merkezinde hakikatin oluşturduğu ilkeler yoktu. Zihinlerini donatan şeyler, yani Toshiko Izutsu İnsan ve Allah kitabında der ki, cahili Arap aklının zihninde Allah vardı. Melek de vardı. Yani sizin şu an dini kavram olarak kullandığınız kavramların yüzde doksan dokuzu cahili Arap aklında vardı. Fakat bu kavramlara farklı anlamlar veriyorlardı ve esas önemli akidevi kavramları zihnin merkezine değil. Mesela Allah cahiliye toplumunun zihninde ana merkezde değildi. Ne vardı cahiliye toplumunun zihninde ana merkezde? Allah ile kendi aralarına aracı kıldıkları şeyler vardı. Çünkü esas bunlar üzerinden Allah'a ulaşacaklarını düşünüyorlardı. Çünkü uzak bir Allah'a iman ediyorlardı. Ulaşılamaz bir Allah'a iman ediyorlardı. Kendi halleriyle ve kendi durumlarıyla Allah'la muhatap olacak bir laikliğe sahip olmadıklarını düşünüyorlardı. Yani bu o kadar şeylere gitti ki, bu kadar e, ibadette farklı noktalara gitti ki değerli dostlar. Kendi giysileriyle Kabe'yi tavaf etmiyorlardı. Kureyşlilerin onlara sattıkları giysilerle ancak hac yapıyorlardı. Maddi durumu olmayanlar da gece vakti elbiselerini çıkarır, çırılçıplak Kabe'yi tavaf ederler. Bakın, cahiliye zannı dedi Kur'an'ın algı, bozuk algı, yanlış algı, kirlenmiş algı, mihenk noktasını, ana noktayı kaybetmiş algıydı bu. Kadastroda röper taşları vardır bilirsiniz. Biz e, Anadolu'da yaşadığımız için tarlalarda, işte dışarıda, kırda, bayırda bu e, taşlara çok rastlardık. İşte kadastro getirir bunları bir ölçüm merkezi olarak koyardı. O ölçüm merkezi üzerinden sınırlar belirlenir. O taşlarda bir metre oynama oldu mu bütün sınırlar ve hudutlar karma karışık olur. Hepsinde oynama meydana gelir. İslam'ın temele koyduğu şeyler de böyledir değerli dostlar. O yüzden inanç ve akide zihnin röper taşıdır. O röper taşını oynattınız mı zihinde birçok mesele darmaduman olur. Cahiliye aklının bu kadar karma karışık olmasının sebebi buydu.
Fıtrat düşmanıydı. Ne demek fıtrat düşmanı? Bir şeyin ait olduğu esas bilgi, bir şeyin ait olduğu temel yasa. İnsan bir fıtrata sahiptir. Türler fıtrata sahiptir değerli dostlar. Fıtrat türler için vardır. İnsan türünün bir fıtratı vardır. Yani Allah'ın ona koyduğu yasa, sünnetullah. Bitkinin bir fıtratı vardır. Taşın bir fıtratı vardır. Hayvanın bir fıtratı vardır. Zaten o fıtrat olmazsa varlık kendi içerisinde kozmik bir düzen oluşturmaz. Ve insanoğlu türlerin fıtratını keşfettikten sonra türleri yerli yerine adaletçe işine yarayacak bir şekilde kullanmaya başladı. Ateş dediğimiz şey insan var olmadan önce vardı. Çünkü ateş yaratılan fiziğin bir parçasıydı. Biyoloji ise ondan sonra geldi. Yani insan konuk olarak geldi şu dünya üzerinde, gelmeden önce ateş vardı. Ama insanlığın ateşi kullanması epeyce zaman sonra oldu. Niye? Fıtratını keşfetmemişti. Ona ilahi güçler atfediyordu. Su da öyle, ağaç da öyle. Bunlar zaman süreci içerisinde insan onu doğru algıladıktan sonra onu doğru kullanmaya başladı. Dolayısıyla cahiliye aklın en belirgin özelliği fıtrat düşmanlığıdır. Yani yasa düşmanlığı. Çünkü onun zihninde yasa yoktur. Onun zihninde eşyaların, maddelerin ruhu vardır ve o ruha karşı kendisini her zaman güvence altında tutması lazım. Animizmin temel şeyi budur değerli dostlar. Ruhçuluk. Aslında cahili Arap inancının, cahili Arap inancının akidevi olarak ya da eşyaya yaklaşım biçimi animisttir. Ruhçudur. O yüzden taşa tapıyordu. O yüzden ağaca tapıyordu. Onun bir ruhunun olduğunu zannediyordu. Ve o ruh Allah katında hatırlı bir ruhtur. Eğer ben buna bir sunak sunar, bunu razı eder, bunu razı edecek şeyler yaparsam o da Allah ile aramızdaki bağlantıyı kurmuş olacak. Fıtrat çok önemli değerli dostlar. Fıtratı anlamadan eşyayı anlayamıyorsunuz. Fıtratı anlamadan insanı anlayamıyorsunuz. Günümüze kadar gelmiş Kur'an'ı yorumları, dini yorumları ben şahsi olarak iki başlığa ayırabilirim. Bir, merkeze fıtratı koyanlar. İki, merkeze dini koyanlar.
İnsana fıtrat merkezli yaklaşmak, insana din merkezli yaklaşmak. Ya da dine fıtrat merkezli yaklaşmak ya da dine kutsallık merkezi yaklaşmak. Kuran inancı, Kuran imanı, Kuran algısı varlığa, dine fıtrat merkezi yaklaşmaktır. Rum suresinin otuzuncu ayeti bunun delilidir değerli dostlar. Yüzünü hanif olan dine çevir. Fıtratallahilleti fataran nasa aleyha. Allah'ın fıtrat üzere gönderdiği dine çevir. Din fıtrata ayarlıdır. Çünkü din fıtrata ayarlı olmazsa civata somun uyuşmazlığı meydana gelir. Din bir algının temel yazılımı üzerine gelir ve o gelen din algının temel yazılımına aykırıysa din ile algı, din ile o temel yazılım arasında bir uyuşmazlık meydana gelir. O zaman din insanı harcar. O zaman din insanı yıpratır. O zaman din insanı yeri geldiği zaman yok eder. Bakın, rivayet dindarlığı böyledir. Rivayet dindarlığı insan din içindir algısına sahip olduğu için tarihi süreç içerisinde insanı gerektiği zaman bozuk para gibi harcamıştır. Hala harcamıyor mu? Cahiliye aklının temelinde de bu vardı değerli dostlar. Fıtrata düşmanlık vardı. Hiçbir şeyi fıtri değildi. Hiçbir şeyi fıtratla uyumlu değildi. O yüzden Kuran bu inanca savaş açtı. O yüzden Kuran bu aklı cahiliye aklı olarak ifade etti. Bugün Müslümanlar da bu algıyı Kur'an'ın koyduğu yere koymaz ve Kur'an'ın yaptığı azimle, gayretle, çabayla bununla mücadele etmezse biz bu karanlıklar içerisinde daha yüzyıllarca kalacağız değerli dostlar. İnanın bu çukurun içerisinden yüzyıllarca çıkamayacağız. Çünkü teşhisi koyamıyoruz. Ve o teşhise uygun tedavi uygulayamıyoruz. Ön yargı, tahkiksiz kabul ve sorgulamadan gelen körlük. Bu da cahili aklın temel özelliğiydi değerli dostlar. Tahkiksiz kabul. Oysa ki Kuran imanı da dahil tahkik üzere, tahkik üzere kabulü bizlere emreder.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melaiketi ve ulul ilm. Allah şahittir ki kendisinden başka ilah yoktur. Melekler de şahittir. Kendisinden başka ilah yoktur. İlim sahipleri de şahittir. Kendisinden başka ilah yoktur. İlim sahiplerinin uluhiyete karşı olan tanıklığı nasıl olur değerli dostlar? Bilgi ve tahkik üzerinden olur. O yüzden Kur'an tahkiki imanı bizlere önerir. Taklidi imanı değil. Taklit onunla bir bağ kurmadan, onu anlamadan, onu hissetmeden onu yaşamaya çalışmaktır. Bu balı kavanozdan yalamaya benzer. Balı kavanozdan yaladığınız zaman ağzınıza gelecek olan tat imanın tadı değildir. Camın tadıdır. O yüzden kokusuzdur, renksizdir, zevksizdir. Kur'an'ın inşa ettiği akıl. Kur'an değerli dostlar iman noktasında aklı merkeze alır. Çünkü insan kendisine ruh üflendikten sonra insan olmuştur. Akılsız insan Kur'an'a göre sorumsuz insandır. Sorumlu olmayan bir insandır. Bir insanın aklı yoksa o insanın sorumluluğu yoktur. Allah delinin üzerinden kalemi kaldırmıştır diyor Resulullah. Aslında Resulullah'ın bu Kur'an'ı okuma biçimidir. Allah üç şeyin üzerinden kalemi kaldırmıştır. Delinin, çocuğun ve uykuda olanın üzerinden. Çeşitli çeşitli rivayetler vardır ama Allah Resulü'nün bu okumaları Kur'an merkezli okumalardır. İşte bunlara sadaka Resulullah diyebiliriz. Resulullah doğru söyledi. Biz Resulullah'ın söylediğine emin olduk. Aleyhissalatü vesselam. Desteğimiz sürekli ona olsun inşallah. Kur'an aklı merkeze alır değerli dostlar. Onlar akletmezler mi? Efela ta'kilun. Yasin suresi otuz altıncı ayet, altmış sekizinci ayet ve bunun gibi daha yüzlerce ayet. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'kilun. O bazen doz o kadar yükselir ki Allah aklını kullanmayanları pisliğe mahkum eder der Rabbimiz. Efela yetedebberûnel Kur'an. Hiç Kur'an'ı derin derin düşünmez misiniz? Yani anlamların içerisine dalıp o anlamların sonunu getirecek kadar Kur'an'a vakıf olmak demektir. Ayetlere vakıf olmak demektir. Arapçada dübür bir şeyin arkasına denilir.
Bilgiye o kadar nüfuz edeceksiniz ki onun arkasını getirinceye kadar onu sağlıklı bir şekilde okuyacaksınız. Onlar Kur'an'ı anlamak için kafa yormuyorlar mı? Eğer o Allah dışındaki bir kaynaktan gelmiş olsaydı elbette onda bir yığın çelişki ve tutarsızlık bulunurdu diyor Allah-u Teala. Bu çelişki ve tutarsızlığı bulmanız için de sizin akletmeniz lazım. Var mı yok mu? Sonucuna ermeniz de akılla olan bir şeydir. Akıl insanı beşer olmaktan insan olmaya çıkaran değerdir. İz kâle rabbuke lil melâiketi. Allah melekler dedi ki ben yeryüzünde bir beşer yaratacağım. Bakın orada Saat suresinin yetmiş dokuzuncu ya da altmış dokuz da olabilir. Orada yaratılıştan bahsederken direkt beşer ifade edilir. İz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun fil ardi beşeren min tin. Ben yeryüzünde bir beşer yaratacağım diyor. Daha ruh üflenmemiş, yani daha aklı olmamış. Peki ne var? Sürüngen ve hayvani beyni var. Yani güdüleriyle hareket ediyor. Dürtüleriyle hareket ediyor. O yüzden Ya Rabbi Bakara suresinin otuzuncu ayetinde ben bir halife atayacağım dediği zaman melekler Ya Rabbi kan çıkaran ve fesat oluşturanı mı atayacaksın dediler. Dürtüleriyle hareket ettiği için yaptığı tek şey hayatta kalmak için güç ortaya koymak oldu. Bunların bilimsel temellerini de o kadar güzel bir şekilde ifade edebiliriz ki. Dolayısıyla insan beşerlikten çıkıp insan olmaya layık olduğu zaman bu liyakati insanda oluşturan temel şey insanın aklıydı. Secde suresinin dokuzuncu ayetini okuyun, bunu görürsünüz. وَنَفَخَ ف۪يهِ مِنْ رُوحِهِ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. İşte o zaman ön yargıdan kurtulabilecek bir zihne sahip oldu. Fıtratı anlayabilecek bir kabiliyete sahip oldu. Hurafe ve şirki birbirinden ayırt edebilecek bir idrake sahip oldu. Ve yasayı, Allah'ın sünnetullahını, yasayı, yeryüzündeki yasayı anlayabilecek bir kabiliyete sahip oldu. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Değil mi Hasan Hocam? وَلَهُمْ اَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri var fakat görmezler. Onların kulakları var fakat işitmezler.
Lehum kulubun, kalpleri var fakat onunla fıkh etmezler diyor Allahu Teala. Yani nedir? Düşünceyi üretemezler. Otomatik pilotturlar. Çünkü Furkan sahibi değiller. Onlar Kur'an üzerinde tedebbür etmiyorlar mı? Okuduk bu ayet-i kerimeyi. Dedik ki akıl insanı beşer olmaktan insan olmaya çıkaran değerdir ve akleden kalp sahipleridir. Ya da akleden kalbe çağırdı Kur'an insanoğlunu. Nedir akleden kalp değerli dostlar? Bu konuda sürekli geçtiği için biraz açmak istiyorum. Akleden kalp. Biz kalbi insan bedeninde kan dolaşımını sağlayan temel pompa ağza olarak biliriz. Organ olarak biliriz değil mi? Kur'an'ın kalp yaklaşımı bambaşkadır. Akleden kalp sadece düşünsel değil, ahlaki ve ruhsal bilinç anlamına gelir. Bu kavram üç düzlemde ancak açıklanabilir. Bir, bilişsel boyut. İki, ahlaki boyut. Üç, ruhsal boyut. Nedir bilişsel boyut değerli dostlar? Hakikati doğru bilgiyle kavrama, düşünme ve analiz etme. Ahlaki boyut, doğruyu yanlıştan ayırma ve vicdani sorumluluk geliştirme. Ruhsal boyut, vahyin rehberliğiyle anlam bulma, <clears throat> içsel dinginlik ve yön bilinci kazanma. Yani istikamet bilinci kazanma. Bunların hepsi akleden, kalple elde edilecek şeylerdir. İnanın, bugün akleden kalbe sahip olmayıp salt olarak eşyayı anlama zihnine sahip olanların da temel problemleridir bunlar. Vicdan inşa edememe. Vicdan inşa edememe. Bu modernist insanın en bugün en temel problemidir değerli dostlar. Sonuç, Kur'an'da akleden kalp, akılla vicdanın birleşim noktasıdır. Bilgi, davranışa dönüştüren büyük bir iman bilincidir. Hakikati sadece bilmek değil, hissetmek, yaşamak ve içselleştirmektir akleden kalp. Bağlantı kurduğunuz zaman onu içselleştirmeniz lazım. Yaşamınıza indirgemeniz lazım. Mesela İslam tarihinde akleden kalpten örnek gösterelim. Hazreti Ebubekir kendisine kefen getiriyorlar. Rivayet odur ki ölüm zamanına yakın. Kendisine kefen getiriyorlar. Diyor ki buna diyor ölülerden daha çok dirilerin ihtiyacı var. Bunu götürün birine verin, kendisine elbise yapsın. Bana basit bir şey getirin.
Eğer akleden kalp sahibi olmazsanız bugün gibi yedi tane bilmem işte ipekten bilmem şuradan buradan kefen giymeyi bir malzeme, bir e, ayrıcalık, Allah katında bir değer zannedersiniz. Ve işin geldiği nokta ne olur biliyor musunuz? Yanmayan kefen üretmeye başlarsınız. Yanmayan kefen üretmeye başlarsınız. Ama inanın beni o kadar etkilemişti ki buna ölülerden ziyade dirilerin daha çok ihtiyacı var. Bana basit bir şey getirin, sade bir şey getirin. Ve gerçekten de öyle yaptılar. Tarihi kaynaklar derler ki çok basit bir beze sarıldı ve öyle defnedildi Hazreti Ebubekir. Hazreti Ömer'in bir ağacı kesmesi, işte Hudeybiye ağacı, Allah Resulü'nün Rıdvan biatını aldığı ağaç. İnsanlar yavaş yavaş o ağacı kutsamaya başlıyor. Hazreti Emir, Hazreti Ömer emrediyor, kökten kesiyorlar. Çünkü nereye gideceğini görüyorsunuz. Onunla bir bağlantı kuruyorsunuz. Gibi gibi şeyler. Rivayet kültürünün kopuştaki etkisi inşallah. Buna da hutbemiz uzandı değerli dostlar. Bir dahaki hutbemizde buna gireceğiz ve devam edeceğiz bu kopuş, kopuş olaylarına. Rivayet kültürünün bugünkü kopuşumuza etkisi. Yani akıldan kopuşumuza etkisi nelerdir? Bunu önümüzdeki hutbede irad edeceğim. Ama bir kitap tanıtmak istiyorum değerli dostlar. Kur'an İslam'ından Hadis İslam'ına. Bu kitap vakfımız tarafından tercüme edildi. Allah razı olsun, Rabbim rahmet eylesin. Hamdi Kalyoncu hocamızla birlikte bu tercüme faaliyetleri başlatıldı. Ve inanın ki çok ciddi bir boşluğu doldurdu bu kitap. Kur'an İslam'ından hadis İslam'ına nasıl geçildi? Yani rivayet kültürü belli bir aşamadan sonra Resulullah'ın sıfatını, misyonunu kullanarak nasıl İslam aklının yerini aldı ve insanları nasıl hedeften, insanları nasıl Kur'ani merkezden uzaklaştırmaya başladı? Bunun hikayesini müthiş ilmi bir seviye içerisinde ele alır. Bir dahaki hutbemize kadar okumanızı tavsiye ederim inşallah. Rabbim düştüğümüz yerden tekrar dirilmeyi, kalkmayı bize nasip eylesin. Vahiy ile aydınlanmayı, ne kadar kopuşumuz varsa aslına, hakikatine, esasına dönmeyi bizlere nasip eylesin.